Ya bu restoran geçir de ne kadar zormuş. Hiç müşteri gelmiyor. Zaten para da kazanamıyorum. Ah be. Birileri gelse birazcık para kazanabilsek. Acaba ne zaman gelecekler? Of ya. Bence gelirler ya. Bugün ümit ediyorum. Bugün gelirler. Yok da gelmezler ya. Yok gelmez.
Ay sonunda geldik değil mi?
Aa, hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Müşterinin kartları alabilir miyiz? Biz bu masada oturacağız.
Tamam, hemen. Hemen geliyorum, merak etmeyin.
Maske takmamız gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Aha.
Doğru ya yani. Yok şeyle
Hemen getiriyorum kartları.
Hı.
Bekleyin. Burada kod var. Şu kodu alın. Al şunu. Sen de şu.
Menü kart mı bu?
Aa, neymiş?
Evet.
Hı.
Menü kart.
Bana niye menü kart?
Evet, hangi yemekler istiyorsanız bana sonra ben...
Hmm.
Aa, güzelmiş.
Dur bir.
Ay ben bu tavukluyu almak istiyorum.
Ben de ya, çok güzel.
Evet ben geliyorum. Dur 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 dur. Ben geliyorum. Ne isterdiniz?
Tavuk menü.
Tavuk menüsü.
Tavuk menüsü. Tamam.
Hı?
Başka içecek ister misiniz?
İçecek kola olsun bende.
Evet, bana da.
Tamam. Tamam, kola. Hemen geliyorum, merak etmeyin. Tavuk.
Bunu bek yapalım.
Ve birazcık daha kola lazım.
Hı.
Kola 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 kola. Kola nerede? Kolayı bulamadık ya.
Ne zaman gelecek bizim yemeğimiz?
Ya abi
Neyse geldim geldim geldim.
şey, aha kere dedi.
Bu sizin. Dur, bu sizin. Bu sizin.
Kolamız.
Kolalarınız buyurun. Al. Alın şunu. <clears throat>
Teşekkür ederim.
Tamamdır. Tamamdır.
Kolamı kenara koyayım.
Bana vermediniz.
Kendine al. Verdim ya sana.
Ya vermediniz. Dur, vermişsiniz. Görmedim ya.
Yam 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 yam.
Neyse.
Güzelmiş. Yam yam yam.
Bir de biraz.
Bugün 15 lirayı yine kazandım.
Ben bir tane yapmaya gidiyorum, tamam mı? Kartımla bir tane yapabilir miyim?
Olmaz maalesef. Bizde böyle bir şey yok.
Belki vardır.
Vallahi yok. Bana 15 lira verin. 15.
15 lira verin.
O kartla olmuyor. O zaman benim param var zaten. Şey değil yani.
Teşekkür ederim 15 lira için. Evet arkadaşlar, bugün Brookhaven'de Restaraunt Oynadık. Daha fazla istiyorsanız restorançı alttan like atın, abone olun, bir de bizim için açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benim kardeşim ve benim diğer kardeşim kanalında gidebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpün ve bay bay. Arkadaşlar.